Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Clipsvc tekrar nasıl çalıştırılır onu göstereceğim. Şimdi Google'a giriyoruz arkadaşlar. Açıklamada verdiğim linki buraya ya üstüne tıklarsınız ya da yeni sekmede açarsınız, fark etmez. Burada kaydet diyorsunuz. İndi hemen arkadaşlar, zaten 500 küsür byte. Bir kere tıklıyoruz. Clipsvc çalıştır. Clipsvc çalıştır. Buradan ekrana gelen şeye evet diyeceksiniz. Şu anda bir şey daha gelmiş olmalı. Kayıt defteri düzenleyicisi diye. Buna da evet diyeceksiniz arkadaşlar ama ben hayır diyeceğim yaptığım için. Siz evet diyeceksiniz. Ekrana bir şey daha geldi arkadaşlar. Ona da tamam diyeceksiniz. Sonra arkadaşlar klavyenizin sol altında CTRL tuşu, onun üstüne Shift tuşu, en üstte de sol üstte de ESC tuşu var arkadaşlar. Bunun üçünü aynı anda basıyorsunuz. Görev yöneticisini açıyorsunuz ya da buna ne deniliyordu unuttum. Araç çubuğuydu galiba. Buna gelip bir kere sağ tıklayıp görev yöneticisi, buna tıklıyorsunuz. Buradan hizmetler. C'ye basıp Clipsvc'yi bulasıya kadar C'ye tıklıyorsunuz. Geçtim. Burada sizde arkadaşlar durduruldu olarak gözüküyordur. Buna bir kere sağ tıklayıp başlat diyeceksiniz. Bu kadardı arkadaşlar. Video işinize yaradıysa like atabilirsiniz. Bu benim için iyi olur. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.